Merhaba, ben Ferited. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber böyle topu yukarıya kaldırma oynuyoruz. Videomuzu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. O topu yukarıya doğru kaldıracağım bu arada. Sizler de oyunumuza katılıyorsunuz. Oyunumuza katılmak isterseniz ve benimle Roblox oynamak isterseniz lütfen Roblox grubumuza katılmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun. Videoda like atın. Sizleri çok seviyorum. Beni Roblox'tan ekleyin. Hadi. Aa, düştüm. Oo, altmış altı para kazandım yalnız. Güzel gerçekten de. Şimdi burada altmış altı paramızla ne yapabiliriz abi? üç yüz bir paramız oldu. Şu kodu şimdi buraya gireceğim. Şöyle bir iki bin player kodunu girdiğimizde bize arkadaşlar bir tane iksir veriyor. Bu gayet harika abi. Bu iksirle harika şeyler yapabiliriz. Bakın burada yumurtalar var. Bu yumurtaları açacağız Robux'larla. Nihai yumurta yüzde bin indirimli. Şöyle üç tane bir açayım arkadaşlar şu nihai yumurtadan ki güzel petlerim olsun Ferited ailesi. Hadi bakalım. Hadi lütfen ne olursun güzel bir şey gelsin. Oo, aa, Osiris Spark geldi. Bu harika gerçekten de. Şimdi bunu bir takacağım kendime. Evet, üç K V çarpı beş petimiz oldu. Bu gerçekten süper Ferited ailesi. Şimdi artık taşı daha hızlı bir şekilde yukarıya kaldırabilirim. Şöyle bir marketimize gidelim bakalım marketimizden ne alabiliriz. Oo, bakın buradan güç alabiliyoruz. Daha doğrusu buradan kendimize karakter alıyoruz ve bu karakter herhalde bizi, bizi topu kaldırırken, yani taşı yukarıya doğru çıkarırken yardımcı oluyor. Oo, bakın yardım ediyor bize.
Evet dostum, ben sana yardımcı olacağım, merak etme. Taş ağır olabilir ama benimle bu ağırlığı hissetmezsin.
Evet evet teşekkürler dostum bana yardım ettiğin için. Gerçekten de taşın ağırlığını hissetmiyorum senin sayende. <laughs> Hemen abi şöyle bir beş dakikalık yüzde elli e, kupa şeyini kullandık, iksirini kullandık. Bu sayede aa, uu, çok fena çarptım. Uu, bir nokta üç milyon dolarım oldu. Çok iyi. Arkadaşlar milyonlarca paramız var. Bu çok harika. Sizler de oyundasınız arkadaşlar. Beraber oynuyoruz hep beraber. Şimdi askerim vardı. Asker bana bayağı yardımcı oldu şimdi. Oo, Tung Tung Sahur, Squid Game askeri ve böyle arkadaşlar bir sürü bir sürü kostümlü adam. I Show Speed, e, Squid Game bebek, mizah, tavuk şövalyesi, robot yedi, genel. Bakın böyle bir sürü bir sürü karakter alıyoruz ve bu karakterler bize yardımcı oluyor. En iyi karakteri alana kadar tıklayacağım. Evet, en iyisi beyaz robot.
Evet be beyaz robot, harikayım ben. Şimdi sana yardımcı olacağım.
Tamamdır beyaz robot. Hadi bakalım, sana güveniyorum dostum. Bana yardımcı ol- olamayacağın konusunda herhangi bir şüphem yok. Oo, oo ne oluyor? <laughs> Şuna baksanıza. Beyaz robot gerçekten de bana çok güzel yardımcı oldu. Teşekkür ederim beyaz robot.
Rica ederim, bu benim işim dostum.
Evet. Aa, burayı da çıkamıyoruz. Evet, sanırım beyaz robot senin de gücün bitti.
Evet, güçsüzleştim. Ee, düşüyoruz.
Aa, düştük. Uhu. on yedi milyonumuz oldu, inanamıyorum. on yedi nokta yedi milyonumuz oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağı inelim. Şu yedi yüz K'dan alacağım patates cipsi. Bunu alacağım. Ayçiçek alacağım. Bir de bunu alacağım. Oo, bunu alamıyorum. Buna çünkü param yetiyor mu? Oo, bunlara yetmiyor herhalde. Neyse, ayçiçeğimizi aldık.
Merhaba, ben ayçiçeği.
Merhaba ayçiçeğim. Bana yardımcı olacak mısın gerçekten de? Sen bir ayçiçeğisin. Ama sen o taşı kaldırabilir misin?
Merak etme, ben bir ayçiçeğiyim ama görünüşüme aldanma. Aslında çok güçlüyüm.
Hadi bakalım, göreceğiz ayçiçeği. Gerçekten de yani bir ayçiçeği olarak o taşı nasıl kaldıracaksın merak ediyorum. Ama e, başarabileceğine inanıyorum.
Şimdi bakın burada taşı da alabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Benim taşım varsayılan taştı ama ben taşı bazalt taşa yükselttim. Bazalt taş daha ağır olduğu için ve daha zor kaldırıldığı için arkadaşlar bize daha fazla para kazandıracak Ferited ailesi. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir nihai yumurta açalım. Bir nihai yumurtamızı patlatalım arkadaşlar. Çünkü nihai yumurtanın içerisinden harika petler çıkıyor ve petler arkadaşlar taşı sizin yukarı kaldırmanıza yardımcı oluyor. Hadi oğlum güzel bir şey. Aa, Azure Spark geldi. Hem de üç tane. Çok şanssızım. Aa, neyse hepsi üç K olduğu için bence fena değil. Hadi vay ayçiçeği, sende de iş varmış he.
Tabii ben bir ayçiçeğim ama görünüşüme aldanma. Harikayım. <laughs>
<laughs> Harbiden de harikasın. Evet, kupası aldık senin sayende. Teşekkürler ayçiçeği.
Rica ederim. Benimle oyunu kazanabilirsin.
Tamam kazanırız, merak etme ama seni güncellemem lazım yani. Seninle oyunun sonuna kadar devam edemem. Görüşürüz ayçiçeği.
Hayır, beni bırakma.
Pekala pekala, tamam, seni bırakmayacağım dostum. <laughs> Zeus e, dünyası var. Zeus dünyası için arkadaşlar on kupaya ihtiyacımız varmış. Şöyle ücretsiz döndürmemiz de var. Hadi bakalım Ayçiçeği, sen de şöyle birazcık böyle yukarı doğru taş kaldıralım ve para kazanalım.
Evet, kazanalım.
Evet, taş kaldırmamıza bize yardımcı oluyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, çok güzel bir kupamız oldu. Şöyle bir yüz yirmi iki milyonumuz oldu Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez yazalım şöyle. Evet, hadi bakalım. Bu arada Tarık nerede diye sorursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Tarık biraz hasta <laughs> falan yapıyor arkadaşlar. Öksürüyor. Ben de onu videoyu almadım. Evet güzel. Uuu, seksen bir milyonumuz oldu. Hadi bakalım Ayçiçeği, bana biraz daha yardımcı olur musun dostum?
Pekala, sana yardımcı olacağım.
Vay be, bir ayçiçeğinden beklemezdim böyle bir şey, biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ayçiçeği bir bitki ve ince bir bitki. Ama o kadar ince bir bitki olmasına rağmen nasıl da taşı kaldırıyor, gördünüz mü? Bana resmen yardımcı oluyor. Benden daha güçlü.
Evet, ben çok güçlüyüm.
<laughs> Evet, çok güçlüsün gerçekten ayçiçeği. Seni tebrik ediyorum. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar bir kupa daha sonra Zeus dünyasını açacağız ve Zeus dünyasını açtıktan sonra arkadaşlar kendimize daha iyi ve daha güçlü e, kaldırma e, arkadaşları alacağız arkadaşlar. Taş kaldırma arkadaşları alacağız ve o arkadaşlar bizim taşı kaldırmamızda bize yardımcı olacaklar.
Hayır, beni bırakıyor musun?
Ee, üzgünüm Ayçiçeği. Sanırım seni bırakacağım. Çünkü daha güçlü ve daha kuvvetli arkadaşlar edinmeliyim.
Hayır, olamaz. O kadar sana yardımcı olmuştum.
Olsun olsun. Beraber e, çok güzel şeyler yaptık Ayşe'yi. Seni çok e, özleyeceğim kardeşim. Kendine iyi bak, tamam mı?
Hayır, lanet olsun, beni bırakma.
Ama bırakmak zorundayım. Daha iyi şeyler almalıyım Ayşe'yi, tamam mı? Hadi bakalım şimdi arkadaşlar ne yapsam burada? Kalıntı varmış. Hı, oo, yumurtalara bakın. iki yüz milyondan bir milyar ya da beş milyar dolara kadar yumurtalar var. Vay canına, şuna baksanıza. yirmi milyon ondan açacağım. Hadi bakalım üç tane açtım. Woohoo, krokodil geldi. Hmm, oo, yirmi sekiz iki yüz iki çarpı iki yüz seksen yedi bayağı iyi. Neyse Ayşe, hadi görüşürüz.
Yapma, ne olursun.
Hayır, üzgünüm Ayşe. Kendine iyi bak.
Hayır, beni bıraksın.
<laughs> Seni bırakmak zorundaydım Ayşe. Çünkü vay Enderman var ve Among Us var. Bak görmüş olduğunuz gibi. Ve bakın arkadaşlar şöyle yanıma bir tane sihirbaz geldi. Selam sihirbaz. Oo çok iyisin be dostum. Bu arada Zeus dünyası harika arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her yer uzay. Uzaya doğru çıkarıyoruz topu. Ve biliyorsunuz ki uzaya doğru bir şey çıkarttığınızda yer çekimi olduğu için onu çıkartmanız çok zor.
Ya, evet gerçekten zorlandım.
Vay canına. Bakın konuşuyor. Yanında bir böyle bir sihirbaz gibi bir şey var. Sihirbaz dostum. Ee, şey bana yardımcı olur musun çıkartmamda?
Maalesef birazcık ağır.
Evet çok ağır. Gerçekten bu top çok ağır arkadaşlar. Hele ki şu anda Zeus dünyasında olduğumuz için ve topu bazalt topu yükselttiğimiz için bir, bir hayli zorlaştı işler. Neyse seni bir değiştiriyorum büyücü, hadi görüşürüz.
Hayır yapma.
Seni değiştirdim. Ha, bakın arkadaşlar kovboy geldi.
Evet, ben kovboy. Kaldıramayacağım bir top yok. Ben çok güçlüyüm.
Hadi bakalım göreceğiz bakalım kovboy. Göreceğiz bakalım. Şimdi şuradan şöyle kaldıralım.
Evet, sana şimdi yardımcı olacağım. Dayanıklılık bitmeden bu topu yukarıya çıkartacağız.
Hadi bakalım kovboy, sana güveniyorum dostum. Bir tane kupaya ihtiyacım var. Olamaz, çık çıkaramadık kovboy. Sen kandırıkçı çıktın.
Hayır, sen merak etme. Ben hallederim.
İnşallah kovboy, inşallah çıkarız dedin. Bana o kadar söz verdin ancak kaldıramadık.
Merak etme. Şimdi sana yardımcı olacağım.
Hadi bakalım göreceğiz dostum, göreceğiz. iki milyonumuz var arkadaşlar, bu harika dostum. Hadi bakalım şimdi şöyle bir kovboy değiştirelim.
Hayır, beni neden değiştirdin?
Sen onun yerine savaş meleğine geçtim kovboy. Üzgün olma, sen çok güçsüzsün. Merhaba ben savaş meleği. Evet merhaba savaş meleği. Şimdi bana yardımcı olur musun? Hadi beraber çıkacağız yüz kırk kilometre. Bakın yüz kırk kilometre üstte. Hadi oğlum. Ee, sanırım yoruldum. İnanamıyorum ha, yorulma. Aa, yüz otuz iki bin metrede yoruldun. Evet çok yoruldum. Of savaş meleği ya. Sana güvenmiştim aslında biliyor musun? Ama sanırım seni değiştirmem gerekecek. Çünkü sen çok güçsüz çıktın. Gördün mü? Yenildin. Götüremedin. Çıkaramadın. Taşı oraya götüremedin. Evet çok yoruldum. Özür dilerim. Evet bakın Sonic'in sevgilisi pembe kedi var arkadaşlar yanımızda.
Merhaba ben Pembe Kedi.
Aa, örümcek kız gibi konuşuyor. <laughs> Bana şimdi yardımcı olacak mısın?
Evet ben çok güçlüyüm.
Evet arkadaşlar kadın gücü ya, baksanız arkadaşlar gördünüz mü, hepsinden daha güçlü ve o beni kupaya çıkardı. üç yüz tane kupam oldu. Şimdi aşağıya ineceğim. bir buçuk milyar param var. Harikayız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ücretsiz çark çevirelim. Ücretsiz döndürme. Hadi oğlum güzel bir şey ne olursun. Oo, yüzde on beş şansla bir iksir mi? Harika dostum. Hadi bakalım. Şimdi bunu kullanacağım. yüzde elli kupa veriyor bu bana. Daha fazla kupamız olacak ve Poseidon Sarayı'nı açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Poseidon Sarayı'nı açmamda bana yardımcı olur musun Sonic kız?
Evet yardımcı
Tamam pekala dostum, adamsın. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir nihai yumurta üç çarpı x alacağım arkadaşlar. Nihai yumurtaları hepiniz bilirsiniz. Nihai yumurta harika şeyler çıkarır. Hadi bakalım. Oo, Dark Frost geldi. Harika dostum. Dark Frost fena. Aa yok, yüzde kırk dokuz şanslıymış. Çok kötü. Gerçekten harika. Ben akvaryum kulübesi istiyorum. Akvaryum kulübesi peti gelirse arkadaşlar o çok iyi. Bakın yüzde iki şansla. Onu istiyorum. Ve bir sürü Robux'um gitti. Babamın aylık maaşını sadece bu yumurtaya yatırdım. Olamaz Ferited ailesi. Babamın aylık maaşı buna gitti ya. Ve hiçbir şey çıkmadı gerçekten de. Baksanız arkadaşlar. Bu çok kötü şeyler çıktı ya. Babamın aylık maaşı boşa gitti.
Merak etme, babanın aylık maaşını geri çıkaracağız.
Hadi bakalım inşallah ee, bu Sonic kız. Babamın aylık maaşını geri çıkarırız. Oo, cehennem örümceği geldi. Ve bu harikaymış arkadaşlar. Çarpı on iki bin x. Onu takacağım. Evet çok iyi. Hadi bakalım tekrardan bir yumurta açacağım. Sadece beş milyon dolar mı? O kadar param yok. O yüzden ücretsiz etkinlikten ücretsiz yumurta açacağım. N P C çıktı. N P C ne alaka ya? Iy, çok kötüymüş gerçekten de, neyse. Şimdi topu kaldıracağız. Hadi bakalım Sonic kız. Yukarı çıkıyoruz.
Evet çıkıyoruz, harika.
Evet arkadaşlar, çıktık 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 çıktık. Hadi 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 hoppa. Hadi oğlum, güzel kupamız oldu. Sonic kız bizi bu arada yukarı doğru çıkartıyor ancak birazcık yavaş, daha hızlı olmamız gerekiyor. Eğer daha hızlı olursak arkadaşlar bu harika olur. Woohoo! Aşağı iniyoruz ve çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, harika paramız oldu. on milyar dolarımız oldu Ferited ailesi. on milyar dolar, yani şaka maka değil, dile kolay. on milyar dolar kazandık arkadaşlar. on bir milyarımız var şu anda ve amacım Sonic kızdan daha iyi bir kaldırma arkadaşı almak.
Hayır, beni satacak mısın?
Evet, seni sanırım satacağım Sonic kız. Çünkü senden de iyisi var.
Hayır olamaz.
Üzgünüm, kusura bakma. Ama her şey buraya kadarmış. Yeterince param var zaten artık. Şimdi shop'a gideceğim ve az sonra kendime yeni şeyler alacağım. Neyse gidelim Ferited ailesi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, şimdi iyi bir şey alacağız.
Olamaz.
O ay canına Steve. Börek adamı. Börek adamım var. Merhaba ben börek adamı. Merhaba börek adamı. Şimdi seninle çok güzel taşlar kaldıracağız. Hazır mısın? Evet hazırım. Hadi bakalım. Oo, seçkin mantar geldi. Oo, dokuz bin çarpı X. Bu harika dostum. Evet hadi bakalım. Şimdi çörek adamla güzel güzel taşlarımızı kaldırıyoruz dostum. Hadi bakalım. Evet ben çok güçlüyüm. Evet gerçekten çok güçlü. Dayanıklılık barı var altta. Hepiniz dikkat etmişsinizdir ona arkadaşlar. O e, işte bizim arkadaşımızın ve bizim toplam gücümüz. Evet şimdi arkadaşlar harika kasıldık bu arada. Onu size şimdiden söyleyeyim. doksan üç milyarımız var. altı bin kupamız var. Hemen şöyle Poseidon Sarayı'nı açalım. İşte bu. Woohoo! Harikayız arkadaşlar. Süperiz. Bakın Poseidon Sarayı'nı açtık Ferited ailesi. Evet kırk trilyonluk yumurta var oğlum. kırk trilyonluk yumurta ne? Woohoo! Bayağı fazla gerçekten de. Arkadaşlar Poseidon dünyası efsaneymiş. Neyse. Şimdi kalamar vardı. Ben şu kalamarları bir satayım. Deniz kızı yapayım. Sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi değişik değişik yine size kaldırma yardımcıları var. Kaldırma arkadaşları. Vay oğlum, bu kaldırma arkadaş o kadar güçlü ama yine de kaldıramıyorum arkadaşlar. Baksanıza iki yüz on kilometre çünkü. Burası bayağı zor bir dünya gerçekten arkadaşlar. Çok zor bir dünyaya geldik Ferited ailesi. Aa, aşağı düşüyorum. Aa, Hadi bakalım. Oo, yalnız zor bir dünya ama yarıya bile kaldırsanız, yarıya kadar bile topu götürseniz seksen altı milyarım oldu. Baksanıza elli milyar verdi neredeyse. Bence gayet iyi bir rakam. İyi veriyor ama yani bayağı iyi para veriyor. Ancak arkadaşlar yukarıya doğru çıkamıyorsunuz. Baksanıza yirmi bin metreye anca çıkıyorum yani. yirmi bin metreye anca çıkıyorum. Daha fazlasına çıkamıyorum Ferited ailesi. Bakalım kaçımız oldu? Of, elli sekiz milyarımız oldu. Toplam yüz kırk dört milyarımız var arkadaşlar. Süperiz Ferited ailesi ama kupa alamıyoruz. Burada kupa almak bir hayli zor. Neyse bir trilyonum var. Bir trilyonum olsun arkadaşlar. O bir trilyonum yokmuş oğlum. <laughs> Gidip para alacağım arkadaşlar en sonunda. Baksanıza. Bir trilyon istiyor en küçük küçük yumurtayı. Burası bence bayağı zormuş be. Bayağı zor arkadaşlar. Çok zorlu bir noktaya geldik şimdi. Sorun yok, ben buraya geçeceğim. yüz elli beş milyara bunu almam lazım arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan yukarı doğru çıkalım ve tekrardan atlayalım Ferited ailesi. Şöyle çık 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 çık. yirmi beş bin metreye çıkacağız arkadaşlar. Yine kaldırma arkadaşımız var. Harika bir kaldırma arkadaşımız var bu arada. Şöyle çıkalım Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi lütfen ne olursun güzel bir şey. Aa, yirmi bin beş yüz metre yine. Yine yirmi bin beş yüz metre. Aa! Uf be. Hadi bakalım. Of, elli sekiz milyarımız oldu yine. Şimdi arkadaşlar kendime daha iyi bir kaldırma arkadaşı alacağım. Şöyle gidelim Ferited ailesi, bakalım iyi bir kaldırma arkadaşına. Burada soru işareti var. Bu neymiş? Aa, Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini aldım arkadaşlar. <laughs> Onu aldım şimdi. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bütün ücretsiz ödüllerimizi aldık bu arada. Şimdi bir çevirelim. Aa, çevirme yokmuş. Neyse, Nubini Pizzanini, hadi bakalım. Sen de kaç metreye çıkacağız acaba? Az önce yirmi beş bin metreye çıktım kalamarla. Daha doğrusu öncekini tam hatırlamıyorum. Neyse. Onun, ondan öncekiyle yirmi beş bin metreye çıktık. Bakalım sen de kaç metreye çıkacağız? E, aynı. Sadece yüz metre mi oynadı? Aa, yüz metre için bu kadar para mı verdim sana? Ama bana iyi para kazandırdı. İyi para kazandırıyormuş arkadaşlar. Her neyse, sağda soldaki tane var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldakiden çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağ soldaki tane lütfen tıklayın Ferited ailesi. Videomuzu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.